Merhaba millet. Star Türkiye'nin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, bugün ee, şimdi ee, şeyde trans yani internette Transformers adında bir oyun var gördüğünüz gibi. Şimdi e, bu oyunda iki tane kız var. Birisi bu kız, ismi Melis, Melisa. İkincisi ise bu kız, ismi de Dilara. Şimdi ikisi de benden çok çok hoşlanıyorlarmış. Şimdi biri diyor ki bunu seç. Biri diyor beni seç, biri diyor beni seç. Ben de arada kaldım. Kimi seçeceğime karar veremiyorum. Bunun için ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle şimdi yazdıklarını göstereyim size. İşte gördüğünüz gibi bütün kalbimle gençliği seviyorum. Bütün dünya duysun. Diğeri de hep kalp koymuş işte. Kimileri yazmış oraya e, sonsuza kadar seveceğim, herkes ölene kadar duysun. İşte ondan sonra yazdım ben de bir şeyler. Şimdi videoyu çekiyorum. Öncelikle sizlere profillerini göstereyim. E, bir işin şu tarafı var. E, bu oyunda profil çok önemli. Hatta şu birincilik, şu gördüğünüz birincilik çok önemli. Bunu mu seçeyim? Bu profilli kızı mı seçeyim? Yoksa bu profilli kızı mı seçeyim? Oraya da siz karar verin. Şimdilik videoyu bitiriyorum. Dinlediğiniz için hepinize ama hepinize çok çok teşekkür ederim.